Merhaba. M E B'den bir kan grubu sorusuyla beraberiz gençler. Ee, soruyu hemen okuyorum. A R H pozitif M kan gruplu bir erkek ile B R H negatif N kan gruplu bir kadının ilk çocukları sıfır R H negatif M N kan grupludur. Şimdi hemen bu bilgiyi e, olduğu gibi aktaralım gençler. Şimdi dişi birey ve erkek bireyi ben belirleyeceğim. Ee, sorunun verilenlerini yerleştiriyoruz. Bir erkek bireyde A R H pozitif M kan grubu diyor. Kadın birey için ise B R H negatif N kan grubu diyor. Bunu neden yazdım? Çünkü genellikle sorularda önce kadın sonra erkek yazılır ama soruda tam tersini vermiş. Burada e, sorunun sonucunu yanlış bulma ihtimaliniz olabilir. O yüzden verilenleri düzgün yazarsınız. Çok daha kolay olur sizin için. İlk çocukları, bir çocukları dünyaya geliyor. sıfır R H negatif M N kan gruplu. Biz şunu biliyoruz gençler, ister soy ağacı olsun ister bu tip sorularda olsun. Bir çocuğun genotipi verilmişse anne ve babanın fenotipleri var ve ben bunların genotiplerini tespit edebilirim. Bu önemli bir avantaj. Peki hemen sorunun devamını söylüyoruz. Bu ebeveynlerin A B kan grubu, M N kan gruplu, kan uyuşmazlığı görülen erkek çocuklarının olma olasılığı nedir? Şimdi burada önemli bir bilgi, kan uyuşmazlığı diyor. Ee, kan uyuşmazlığı dediğimizde M E B'in sorusunun aynısını söylüyorum. Başka bir başka bir soruda sen kan uyuşmazlığı yerine ki daha çok kullanılan R H uyumsuzluğunu duyacaksın. Tamam, aynı şey, aynı mevzu. Bununla bu aynı. Şimdi soruyu çözmeye devam ediyoruz. Artık başladık. Şimdi bizim e, var olan doğmuş bir e, çocuk var ve, ve bu çocuğun e, bu çocuğun e, sıfır kan grubu olduğu söylendi. Sıfır kan grubu homozigot resesiftir ve birini babadan diğerini anneden alır. Tamam. R H negatif birey doğan çocuk. R H negatifte de burada anne R H negatif, baba R H ama heterozigotmuş. Bunu da bulduk.
M N kan grubunda önemli bir mevzu gençler. N ve M homozigottur. M N şeklinde çocuğun olmasını, dünyaya gelmesini istiyor. E ne olacaktır? Buradaki çaprazlamada biz N kan grubuyla M kan gruplu anne ve babayı çaprazladığımızda tümünü M N, e, tümünü M N bulacağız. Tamam mı? Bu zaten en kolayı. Erkekte bir bölü iki midir olma ihtimali? Budur. Şimdi gelelim A B kan grubuna. A B kan gruplu bir, e, çocuğun olma ihtimalinden, bir erkek çocuğun olma ihtimali bize sorduğuna göre B sıfır A sıfırı aldım. Pardon. B sıfır A sıfırı aldım. A B B sıfır A sıfır sıfır sıfırı buldum. A B olma ihtimali bir bölü dört mü? Evet. M N ihtimali bir. Kan uyuşmazlığı görülen diyor. Kan uyuşmazlığı görülmesi için bu bireyin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Niye? Anne negatif çünkü. Ee, ve böyle bir durumda, e, hemen çaprazlama yapalım. Anne negatifti, baba heterozigottu. Bunu, bunu çaprazladım ve bunu buldum. Annenin pozitif olma ihtimali bir bölü iki. Şimdi bir bölü dört, bir, bir bölü iki, bir bölü iki. iki kere iki dört, dört kere dört, on altı. bir bölü on altı oranını buldum. A şıkkını işaretledim. Bir başka soruda görüşmek üzere.